Arka, merhaba arkadaşlar. Lütfen abone olup like atıp bildirimleri açın. Arkadaşlar, normalde Minecraft'ta odun zor kırılıyor ama bu da kırılıyor bir de. Uf. Bir de kırılmayan odunlarla oğlum evde kaldı. Kızım da zaten. Oğlum. Bıcı. Of ah. Biraz daha yemek vakti. Yemekten sonra uyuyor. Sonra da buluşma vakti gelecek. Ha, tamam. Hadi oğlum sen git. Ben birazdan geleceğim. Kartal göz çıkmak beş beş saate olur yani. O beş saate. Hadi al bakalım. Bakalım neden dört liraya satıyor? Ayıp oluyor. Bakkalcı. Bakkalcı ayıp oluyor ama dört lira ne? bir lira falan olsaydı keşke.
Olmaz.
Öyle şey mi olur ya? Şurada adamı hapis tutuyor. Selamun aleyküm.
Kaç liraysa o kadar.
Ne?
Kaç liraysa o kadar, değişmez fiyat.
Baba sen çocuğu hapse attım.
Yok, olmaz, hiçbir şekilde kabul etmem.
İyi bir baba olsun. Çocuğunu kurtarmaya gelirsin ya.
Tamam, kabul.
Oh, şöyle. Of. Hadi bakalım kartal gözü. Sana bir havuç ve iki yere düşmüş ekmek. Ha ha ha. La havuçlu ekmek mi yapacağım ben? Ayıp oluyor ya ama. Şöyle hapsteyiz, kurtarmayı geleyim sana oğlunu. Neyse ben beş saate çıkarım. Of. Hadi ya. Arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Ben birazdan gelecek olan şeyi biliyorum. Birazdan ne geleceksiniz? T N T'yi aldım. O siparişim gelecek arkadaşlar. Siparişim gelecek. Reklamımızı izlemeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Bunları yapın. Siz de bir YouTuber olun reklamımı izleyerek.
Öf. Öf. Nam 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 nam. Öf arkadaşlar. Buradan çıkmam için lütfen abone olup like atın. Bunları yaparsanız gerçekten çok teşekkür ederim. Uyku vakti geldi. Lan sus lan. Benim evde yaşıyor zaten. Hadi hadi ya kalkın. Ziyaret modu geldi. Ziyarete çıkıyorsunuz. Oh be. Kapılar açıldı sonunda. Oğlum senin de bir şey mi burada? Yok abi. Ee, bir şey olduğunda. Ege ben geldim. Ben geldim. Bakkala. Ama birazdan gideceğim. Saate bak. Şu bilgisayardan saate bakabilir miyim? Ne diyorsun anlamıyorum.
Bakabilirsin.
Tamam. O zaman benim ceza hapsi en bir saat sonra bitiyor. Tamam Ege, çok teşekkürler. Sana iki, iki tane sana bir elmas blok getireceğim. Bekle, tamam mı? Sana bir elmas blok getireceğim. Hatta kağıt bu adam bir blok getiririm. Elmas bloğumu yapacağım. Dükkanı. Hadi hadi. İşitme düş. E, çalış. Sana bir altmış dörtlük getireceğim.
Tamam. Teşekkürümü böyle yapayım. Artık bu para öyle çok zenginsin. Ege. Paranı da aldın. Hadi paran hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Bir tane bir tane bir araba alırsın. B M W alırsın.
Sağ ol.
Çocuklar hadi Creeper sen doğru düzgün iş. Bak adam artık hapsolmuş. Onun yanına git ve patla. O geriye kaçamaz. Hayır olamaz. Yiyeyim şunu böyle. Yemiyorum. Tokum. Öf. Arkadaşlar. Of. Baktım sandım. Hapis vermeyin bana. Bana altın verin, elmas verin. Sana yok altın elmas. Sana anca tokat var. Ya da diken. <laughs> Gördüm. Don don don. Bir dakika.
Arkadaşlar, kısa bir süre sessiz kalacağım da. Şu bozuk şey. Şimdi bozuk şey. Heh. Uygulama biraz da bozuldu. Hı. Hı hı hı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Bu arada P K X'de yeni video çekeceğim. İlk videomu çekeceğim. Aslında ikinci bölümü. İkinci bölümü çekmeden önce siz bu videoyu yorum yazın. Hangi karakteri değiştireyim ve saçımı komik mi yapayım, normal mi yapayım veya saftirik mi yapayım? Bunu yorumlarda yazın. Çoğunluğunuz komik ister ama bu size bağlı. Görüşmek üzere. Kendinize, kendinize iyi bakın.